Evet sevgili dostlar, bugün de yıllar önce yapmış olduğum e, sözsüz enstrümantal bir eserimizle Akın Saral'la kısa notlara devam ediyoruz. E, sazımızı yine her zaman olduğu gibi yerine asıp atölyemizin içerisine doğru geçip bugün neler yapacağız onlara bir vakıf olalım. Sazımız burada. Gördüğünüz gibi beş telli bir enstrüman yapıyoruz. beş telli bir enstrüman yapıyoruz. Klavye genişliği yaklaşık dört buçuk santim civarında.
dört santim civarında, üst aralığı da üç buçuk santim civarında. beş tek tel olarak biz bunu düşündük, tasarladık. Bu enstrümanın yapılış videolarını birlikte zaten görüyoruz. Şimdi ee, ne kaldı geriye? İşte gördüğünüz gibi burada bir bir boğazda bir e, kaplama flota çalışmamız olacak. Bunu yapıştıracağız. Bunu nasıl yapıştıracağız göreceğiz. Sonra eşik takozunu tesviye edeceğiz. Sonra e, deliği, ses deliğini tesviye edeceğiz. E, sapımızın köşelerini kıracağız. Enstrümanımızın bu keskin olan köşelerini kıracağız ve devam edeceğiz. Dilerseniz şimdi öncelikle bu kaplama olan boğaz için hazırladığımız kaplamayı buraya yapıştırmayı göstereyim sizlere. Buraya çeşitli şekillerde sizler kaplama yapıştırabilirsiniz. Ee, o sizin tasarrufunuzda olan bir şey. Şimdi arkadaşlar ben, ben böyle bir şey kullanıyorum. Ben böyle bir kalıp kullanıyorum. Benim klasik şeyim. Şimdi bunu öncelikle öncelikle ben bunu bali gibi bir yapıştırıcıyla bali gibi bir yapıştırıcıyla kullanıyorum. Yapıştırıyorum. Nedenine gelince arkadaşlar, bali bana e, yapıştırma zamanı temin ediyor. Ha, öncelikle şunu yapıştırmadan önce arkadaşlar şunu göstereyim sizlere, bu daha faydalı olacak. Şimdi arkadaşlar bu boğaza tam böyle gördüğünüz gibi ben bunu böyle ayarladım boğazda. Artı şu uç şuradaki şuradaki merkezimize paralel bir şekilde olacak. Yani dolayısıyla şu şöyle. Şimdi bu böyle bağlayacağız ya, bunu yapıştıracağız ya. Şimdi bunu biraz yukarı alacağız arkadaşlar. Şunu biraz yukarı alacağız. Neden? Nedenine gelince. Şimdi kalemimizi alacağız. Şuradan hafif bir çizgiyle burayı çizeceğiz. Sebebini şimdi anlatacağım size. İşte o gördüğünüz çizgiyi biraz yukarıda kalacak olduğu için balimizi gönül rahatlığı içerisinde o çizginin iç kısmına, yani taşırsak bile e, sıkıntı olmayacak şekilde olacak olduğu için balimizi böyle Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sürüyoruz gördüğünüz gibi. O çizgiyi muhafaza ediyorum. Bali karşılıklı yapıştırılan, yapıştırılması gereken bir yapıştırıcı olduğu için aynı uygulamayı aynı uygulamayı şu gördüğünüz kaplama da da uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi buraya ince bir satı oluşturacak şekilde kaplamamızı da aktif hale getiriyoruz. Evet. Bir beş on dakika kadar vaktimiz olacak. Balimizi de mutlaka güzel bir şekilde kapağını kapatalım. Çünkü hava alırsa kuruma özelliği olan bir yapıştırıcı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orası olurken biz arka şeylerimizi yapalım. Öncelikle bu benim şey yaptığım bağ. Yani asmak için kullanmış olduğum bir yöntem bu. Vernik yaparken e, çok işime yarıyor. Rahatlıkla sağını solunu vernikleyebiliyorum. Toparlayabiliyorum. Evet sevgili dostlar. Şimdi orası kurumaya yüz tutsun. Biz mengenimize getirelim. Mengenimizi takalım. Ve tel bağ yerimizi tel bağ yerimizi tesviye etmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften yuvarlatıyoruz arkadaşlar. Sonra tersini çevirip aynı işlemi de buradan yapıyoruz.
Burayı yuvarlatıyoruz. Sebebi de şu arkadaşlar. Köşeleri keskin olmasın ki tel bağlanırken veya sökülürken yuvarlak kalsın. Yani kırılmış olmasın. Tel kırılırsa, şayet tel kırılırsa teli bir daha söküp takıp başka yerde kullanma şansımız da olmaz. Böyle bunu şöyle bir zımpara takozumuzla, benim yaptığım bir zımpara takozu, sizler de yapabilirsiniz. Böyle zımpara takozuyla yuvarlaklığı ve köşeleri böylelikle, bunlara biz pah kırma diyoruz, köşeleri kırma. Kabaca yapıyorum. Dolayısıyla burada da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Köşelerini kırıyorum. Şimdi arkadaşlar sazımızın kapağının bu keskin köşelerini kıracağız. Bu şey çok güzel, işe yarıyor. Köşeleri de alıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan evet. Evet. Sonra şöyle bir el zımparasıyla burayı daha güzel bir satıh elde edecek şekilde zımparalıyoruz arkadaşlar.
Dilerseniz şimdi kaplamamızı yapıştırabiliriz. Dikkat edecek olduğumuz nokta buradaki şu çizgi. Zaten çizmiştik, burada şekli var. Bu sefer tam tam yerine bu şekilde yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bunu bunu böyle bir tornavidayla, böyle düz bir metal parçasıyla böyle üzerinden geçmemiz gerekiyor ki daha sağlam bir şekilde yapışsın. Evet. Sonra sonra bu kapak çizgimizin olduğu yeri böyle işaretleyerek orayı falçatamızla ben kesiyorum. Siz kesmeye de bilirsiniz. Sizin yakıştırma şeyinize bağlı bir durum. Evet. Şurayı alalım arkadaşlar. Aynı işlemi ters taraftan da uygulayacağız. Böyle yapmamızda fayda var. Evet arkadaşlar. Bunu da yapmış durumdayız. Şimdi e, şuranın temizliğini zımparayla yapacağız. Zımpara takozumuza zımpara takozlarımızı mümkünse mantar kullanalım arkadaşlar. Tatlı sert, yumuşak sert bir zemin olduğu için zımparanın ömrünü uzatıyor. Zımparalamayı da gayet güzel yapıyor.
Tabii siz e, bu yaptığım işleme daha özeneceksinizdir. Çünkü biz bu videoyu hazırlamak için yani zaman kısıtlı olduğu için böyle üstün körü yapıyoruz. Siz daha detaylı, daha güzel bir şekilde zımparalayıp tesviye edebilirsiniz. İşte en önemli şeylerden bir tanesi de bu sap bölümündeki buradaki elin rahat çalışabilmesi için burayı biraz hafiften kırmak istiyoruz arkadaşlar. Kırılırsa daha iyi olur. Ben benim tesviye tesviye şeyim var. Nedir o? Takozum var. Bu takozun ortası cam, silikon var ve şey var üzerinde. E, mantar var. Tabi düzlenmiş, temizlenmiş. Çok güzel bir tesviye takozu. O takozla sorunsuz buraları düzeltebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle ters tarafını da yapalım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi şu sap bölümünü de yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde. Evet, bunu da böyle yaptıktan sonra yine Temizliğimizi yapıp şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sapımızın kenarlarını kırdık. Son derece güzel. El takılmıyor. Perde geldikten sonra da güzel işlek bir klavyeye sahip olacağız. Burasını gördüğünüz gibi bu bağlar genelde buralarda sıkıntılı olur. O sıkıntıları kaybetmek hem dekoratif bir görüntü sağlamak için ben böyle bir yöntem uyguluyorum. Sizler daha farklı şeyler uygulayabilirsiniz. Ee, burasını da sizlere göstereyim. Burasını da yani ses aralığını da göstereyim sizlere. Böyle bir arkadaşlar işte gördüğünüz gibi böyle bir zımpara takozu yaptım. Bu benim bir tekniğim. Buranın pahını kırıyorum. Daha yumuşak oluyor. Tutarken, şey yaparken köşesini kırarsak elimizde takılmamış oluyor. Dilerseniz göstereyim ben size. Tabii bu iyice sıkıştırdıktan sonra deliğimize şöyle uygun. Gördüğünüz gibi bu kenara da böyle kırmış oluyoruz arkadaşlar. İnce bir zımpara yapacağız tabii bunu. Tam temizleyeceğiz. Güzelce son zımparasını yapacağız. Ondan sonra varsa şekillerimiz onları yapacağız. Sizler de, de, de takdir edersiniz ki e, müşterinin e, istediğine göre sevdiği e, çizgiler, sevdiği şekiller, sevdiği şeyler buraya işlendikten sonra, klavyeye işlendikten sonra zımparası yapılıp dolgu verniği yapılıp artık polyester aşamasına gelmiş durumdayız. Bir sonraki videomuzda muhtemelen e, polyester yapımını, atımını, yapımını nasıl yapacak olduğumuzu, nasıl yapmamız gerek, yapmamız gerektiğini anlat, anlatacağız. E, şimdilik bizi izlediğiniz için, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Ben ve ekibim adına hepinize hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.